Gün aşımı gebelik, doğumun kırk ikinci hafta veya daha fazla sürede gerçekleşmemesi durumudur. Normal hamilelik süresinden sonra doğum yapan anneleri temsil eden bu durum, aslında beklenenden daha sonra gerçekleşen doğumlar nedeniyle sıkça karşılaşılan bir senaryodur. Ancak her geç doğum gün aşımı olarak kabul edilmez. Doğru hamilelik hesaplamasıyla bu durumun tespiti mümkündür. Doğum hesaplaması nasıl yapılır? Hamilelik hesaplaması, son regl tarihinin ilk gününe kırk hafta ekleyerek yapılır. Bu yöntem, gebe kalınan zamanın adet döngüsünün ikinci haftasında olduğunu varsayar ve otuz sekiz haftalık bir taşıma süresini öngörür. Ancak doğru tespit için bu hesaplamayı dikkatle yapmak veya doktorunuza danışmak önemlidir. Gün aşımı gebelikte ne yapılır? Tahmini doğum tarihinin geçmesiyle birlikte doktorunuzla sıkı bir iletişim içinde olmanız gerekir. kırk ikinci haftanın sonunda doktorlar doğumu başlatmak için çeşitli yöntemlere başvurabilir. Rahim açıklığının kontrolü ve gerekirse suni sancıyla kasılmaların başlatılması bu yöntemler arasındadır. Bebeğin durumu da bu süreçte yakından izlenir. Gün aşımı gebeliğin anne ve bebeğe etkisi. Gün aşımı gebelik hem anneye hem de bebeğe zarar verebilir. Anne için psikolojik yorgunluk ve stres, bebeğin ise anne karnında kakasını yapması gibi riskler taşır. Bu durum bebeğin sağlığını ciddi şekilde tehlikeye atabilir. Ayrıca geç doğan bebeklerin büyüklüğü doğumu zorlaştırabilir, bu da hem anne hem de bebek için olumsuz sonuçlar doğurabilir. Sonuç olarak gün aşımı gebelik dikkatle ele alınması ve doktor müdahalesi gerektiren ciddi bir durumdur. Hamilelik sürecinizde doğru hesaplamalar yapmak ve doktorunuzla sürekli iletişim halinde olmak, bu tür riskleri en aza indirgemek için hayati önem taşır. U.